Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Kur'an elifbası okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün cezimli harflerdeyiz. Evet, bakalım cezim ne demekmiş? Bu işaretimizin adı cezim. Bu işaret harfin üstüne konur. Üstünde bulunan harfi kendinden önceki harekeli harfe bağlar. Evet, yani bu harf neyin üstündeyse onu okumuyoruz. Ondan önceki harfe bağlıyoruz. Evet, bakalım mesela. Burada elif ve nun var. Ne yapacağız? En. En. Şöyle yapmayalım. Ene. Ene. Hızlı geçmeyeceğiz. Nunu belli edeceğiz. Cezimli harfleri biraz belli edeceğiz. En. Evet. En. En. Bu dersler kolaydır Allah'ın izniyle. Ev. Dudaklarımızı öne getirelim. Ev. Vav'da ne yapıyoruz? Dudaklarımızı büzüştürüp öne götürüyoruz. Ev. Evet. Len. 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 Güzel. Lem. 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 Kem. Nun ve mimleri özellikle belli ediyoruz biraz. Sonraki okumalarımızda, yani eğer biz şimdi cezimliyken nun ve mimleri, cezimli olan nun ve mimleri belli etmezsek yarın Kur'an-ı Kerim'e başladığımız zaman da buralardan hızlı geçeriz. Sonra sanki orada bir tümsek varmış gibi olur. Hoş olmaz. Kem. Kem. Evet. Em. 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 Devam. Hel. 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 Evet. An. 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 Bakın burada kad. Kad. Bunlara buradaki dal, bakın şuraya ben harfleri yazmıştım kıymetli dostlar. Kaf harfi, Ta harfi, Ba harfi, Cim harfi ve dal harfi. Bunlara toplu olarak kutbu cedin harfleri deniyor. Bunlar kalkale harfleridir. Kalkalenin ne olduğu ileriki derslerde gelecek ama ne yapıyoruz? Orada harfi vurduruyoruz yani. Bakın buna an, hel derken burada ne diyoruz? Kade, kade. Harf sanki böyle duvara çarpıp geri dönüyormuşuz gibi sanki. Kade, bakın dalda kalkale harflerinden biri olduğu için bu şekilde okuyoruz. Sanki orada duvara çarpıyormuşuz gibi. Kade, kade, kade şekliyle. Evet. Kade, kade. Güzel. Men, Men. Men. Ey. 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 Key. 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 Evet. İn. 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 Evet, peltek Z geldi arkadaşlar. İz. Bu harfi de biraz akıtıyoruz. Z'li biraz akıtıyoruz. İdi yapmıyoruz. İdi, idi. Öyle yaparsak ne olur? Sanki bakın orada bir tümsek oluyormuş gibi. İdi değil de nasıl yapıyoruz? İz. İz. Son kez. İz. Evet. Min. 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 Sin, vav, fe. Vav'ımız cezimli. Sevfe. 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 Dudağımızı öne götürmeyi unutmayalım vav'da. Keyfe. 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 Güzel. Nun, ha, nun. Nahnu. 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 Güzel. Ni'me. Biraz eziyoruz orada onu. Ni'me. Ni'me. Evet. Kul. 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 Kün. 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 Mesela burada kulde de lamı biraz belli etmemiz lazım cezimli olduğunu. Kul. Ama şöyle yapsak kul. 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 Kulu gibi oluyor sanki. Hareke veriyoruz gibi oluyor. Onun için cezimli harfleri biraz ne yapıyoruz? Harfi belli ettiriyoruz. Ne diyoruz? Kul. Kün. Evet. Bir daha peltek Z geldi. Bunu biraz akıtıyorduk. Huz. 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 Evet. Burada ra'yı kalın okuyoruz. Mur. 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 Evet. Burada kes esra olması lazım ama koymamışlar. Biz koyalım. Bir. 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 Evet. Haf. Burada F'yi de akıtıyoruz biraz. Haf. Böyle yapmıyoruz. Haf. Haf şeklinde değil. Biraz F'yi akıtacağız. Haf. Haf. Güzel. Burada aslında birleştirme var ama biz Kur'an-ı Kerim'e geçmeden tecvidle alakalı şeyleri yapmayacağız. Onun için burada bunu söylemeyelim. Normal okuyalım yani. İn yekul. İn yekul. İn yekul. Beraber okuyalım. İn tekul. İn tekul. İn tekul. Evet. Devam ediyoruz.
Evet, aslında birleştirmeleri de söyleyebiliriz. Bu böyle okuyuştu ama nundan sonra, cezimli nundan sonra ya gelirse bunu buna birleştiriyoruz. Ne diyoruz? İyyekul, iyyekul diye. Aslında bunun için erken, şu anlık bunu yapmayalım. Biz normal okumamızı yapalım. İleride bunları kavradıktan sonra tecvidli meseleye geçeriz inşallah. İn yagfir, İn yagfir, İn yagfir. Bakın orada gaynı biraz akıtıyoruz. Yagfir, yagfir. Evet. İn tagfir, İn tagfir. Güzel. Evet. Men mâte, men mâte. Güzel. Men mâte. Men tâbe. Men tâbe. Men tâbe. Men sâme. Men sâme. Men sâme. Evet. Bakın hep aynı gidiyor hemen hemen. Men kâme. Men kâme. Men kâme. Evet, bakın bundan sonraki birkaç ders böyle gidecek hızlı bir şekilde. Yani sadece bizim gayretimiz burada önemli, çalışmamız önemli. Yani yeni bir konu yok aslında. Bildiğimiz konular geriyle bağlantılı. Eğer geriyi düzgün yaptıysak bunları da hızlı hızlı geçeriz Allah'ın izniyle. Men ekame. Men ekame. Men ekame. Evet. Hel kâme. Hel kâme. Hel kâme. Güzel. Hel kâmet. Biraz T'yi orada et, et, et diyoruz ya, zaten Türkçeleşmiş. Yani Türkçe'de de bu ta olduğu için bunda zorluk çekmeyiz Allah'ın izniyle. Hel kâmet. Hel kâmet. Evet, bakın burada gene dal geldi. Dal neydi kıymetliler? Kalkale harfiydi. Onun için onu biraz ne yapıyoruz? Vurduruyoruz. Kad kâme. Kad kâme. Kad kâme. Güzel. Kad kâmet. Kad kâmet. Evet, kamette getiriyoruz ya. Kad kâmeti salatu diyoruz değil mi? Kad kâmet. Evet. Lem yelid. Bakın sonunda gene ne var? Dal var. Lem yelid. Lem yelid. Evet. Ve lem yuled. Ve lem yuled. Ve lem yuled. Evet. Len ya'ude. Len ya'ude.
Len ye'ude. Güzel. Len yetübe. Len yetübe. Len yetübe. Len yetufe. Bak kalın yapıyoruz orada t'yı. Len yetufe. Son kez. Len yetufe. Evet. Devam edelim. Cezimi burada iki sayfa yapmış. Ya'lemü. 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 Ya'melü. Ya'melü. Ya'melu. Evet. Ra'yı burada kalın yapıyoruz. Yergabü. Yergabü. Bakın ga diyorum. Yergabü demiyorum. Yergabu neden? Çünkü kalın bir harf olduğu için. Ya'rifu. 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 Evet. Yadribu. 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 Evet. Ya'lemüne. Bakın burada mimin uzatması da var. Vav gelmiş. Kendinden öncesi ötreli harfi ne yapıyor? Uzatıyor. Ya'lemüne. Ya'lemüne. Evet. Ya'melüne. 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 Yergabüne. Yergabüne. Yergabune. Görüyorsunuz yukarıdaki kelimelerin aynısı, sadece sonuna bir nun bir vav gelmiş, değişmiş. Ya'rifune. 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 Evet. Bakın burada kaf geldi. Kaf da neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız şuradan. Özür dilerim. Şuradan kaf görüyorsunuz. Kalkale harflerinden birisi. O zaman yakdirune. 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 Güzel. Bunlar beraber okuyoruz. Keyfe yekulu. Keyfe yekulu. Keyfe yekulu. Keyfe tekulu. Keyfe tekulu. Keyfe tekulu. Evet, buradan sevfe ya'lemune. Bakın. Sevfe ya'lemune. Sevfe ya'lemune. Evet. Fesevfe. Bakın F'leri biraz bastırıyoruz dudağımıza. F, F. Fesevfe. Fesevfe. Evet.
Nahnu nerzuku. Nahnu nerzuku. Nahnu nerzuku. Evet. Bakın burada ne gelmiş kıymetliler? Elif gelmiş. Kendinden önceki nunu ne yapacak? Bir elif miktarı uzatacak. Nahnu vecedne. Bakın burada da dal olduğu için kalkale yapıyoruz burada. Yani harfi vurduruyoruz. Nahnu vecedne. Nahnu vecedne. Güzel. Burada da kaf gelmiş. Kafa da vurduruyoruz aynı şekilde. Nahnu halakna. Nahnu halakna. Nahnu halakna. Güzel. Nahnu qasamna. Nahnu qasamna. Nahnu qasamna. Güzel. Aslında hevü yapmış. Yanlış burası. Bunu değiştirelim. Hevü diye bir kelime de yok yani. Ondan dolayı böyle bir kelime yok dediğimiz gibi. Hüve. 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 Evet. Hüma. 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 Evet. Hüm. Dudaklarımızı öne getiriyoruz ötreli harflerde büzüştürerek. Hüm. Hüm. Ve hüm. Ve hüm. Fehüm. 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 Lehüm. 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 Ve lehüm. Ve lehüm. Ve lehüm. Anha. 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 Anhüm. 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 Evet. Minha. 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 İleyha. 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 Evet. İleyhim. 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 Bakın burada he uzatıyoruz bir elif. Çünkü elif gelmiş orada. Aleyha. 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 Aleyhim. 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 Evet. Burada leke. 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 Leküm. Dudaklarımızı öne götürüyoruz. Leküm. Leküm. İleyke. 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 İleyküm. İleyküm. İleyküm.
Aleyke, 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 aleyküm, aleyküm. Kef harfinde dudaklarımızı öne getiriyoruz. Ötüreli olduğu için. Aleyküm. Evet. Ente, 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 entüme, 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 entüm, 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 künte, künte, künte. Evet, devam edelim. Küntüm, küntüm, küntüm ve in küntüm ve in küntüm ve in küntüm. Evet. Sarat, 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 zarat, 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 zâ'at, zâ'at, zâ'at. Evet. Tâbet, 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 tâfet, tâfet, tâfet. Evet, burada Z geldi. Z'de bir farklılık var demiştik. Harfi iyicene belli edelim. Ehaztüm, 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 emertüm, emertüm, emertüm. Güzel. Şekertüm, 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 alimtüm, alimtüm, alimtüm. Evet. Hasibe. Bakın ba geldi. Ba harfi de neydi? Kalkal harflerinden biriydi. Onun için ne yapıyoruz onu? Sektiriyoruz tabiri caizse. Biraz duvara çarpmış gibi böyle geri, çok affedersiniz hani geri toslamak diyorlar ya, öyle. Hasibtüm, hasibtüm, hasibtüm. Evet. Burada dersimizi tamamlamış olduk. Dersimizi en az 20 kez tekrarlamayı unutmayalım. Eğer dersini yani dinletmek veya kendinden emin olmak isteyen varsa yaptığı dersten düzgün oluyor mu olmuyor mu diye bırakmış olduğumuz linklerdeki iletişim numaralarına ses kaydınızı da gönderebilirsiniz kıymetliler. Dinleriz inşallah vakit olduğu zaman da.